Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya inanıyor muyuz, güveniyor muyuz?
Ya şimdi bir esnaf olaraktan güveniyor muyuz? Tabii ki daha güvenmiyoruz yani.
Neden güvenmiyoruz peki?
Şimdi dünkü kongreden sonra nasıl güvenebiliriz? Siz güvenebilir misiniz dünkü kongreden sonra?
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum lütfen. Yakınınız var mı koronadan rahatsızlanıp?
Hayır.
Benim de yok. Ondan dolayı herhangi bir şey söyleyemiyorum, yorum yapamıyorum. Teşekkür ederim.
Ya bilemiyorum ya bu dönemde. Çünkü şöyle bir şey, aşı olanlar hala virüs kapmaya devam ediyorlar. Bir güvenilirliği de kalmadı. Bilemiyorum.
Güvenmiyorum abi.
Neden?
Abi kendisi cenazeye, her şeye katılıyor. Ondan sonra çıkıp vatandaşa akıl veriyor. Yani olur mu bu? Önce kendin uyacaksın kurallara, ondan sonra vatandaştan isteyeceksin. 145 tane ölü var. Yani kötüye gidiyor yani. <laughs> Güvenmiyorum yani. Önce kendisi uyacak, sonra bizi uymaya teşvik edecek. Bakan dahil yani başkan da dahil. Evet. Kongreyi gördünüz. Ne kadar Evet.
Bir kongre vardı dün.
Mesafe, maske hak getire yani. Yani şeyin olduğu yere, başkanın olduğu yere mikrop uğramıyor mu? Virüs gitmiyor mu?
Valla güveniyorduk ama şu sıralar kongre olayları da var ya, biraz soru işaretleri kalmaya başladı aklımızda. Ona göre herkes mesela kendine dikkat etsin. Ondan sonra partililer giderken kongreye, otobüste de gördük. Biraz sıkıntılı durumlar var. Belediye başkanının bunları uyarması lazım gitmeden önce. Demesi lazım mesela. Arkadaşlar dikkat ediyoruz, önlem alıyoruz diye. Böyle tarz videoların yayınlanması iyi değildi yani. Lokantacılar.
Bunlar hep kalabalık olduğu için kapatıldı ama işte...
Ya tabii onlar da önlem alması lazım. Yani ben şunu diyorum bak şu anda ben parti için demiyorum ben bunu. Demek ki AK Parti kongreye gidiyorsa kardeşim bu kafeciler de önlem alsın açsın. Veyahut da bu görüntüler yaşanmasın.
Yani bilmiyorum açıkçası, başta güveniyordum ama şu anda pek...
Neden peki?
Dün AK Parti'nin 7. Genel Kurulu'nda hani ben gördüm şahsen oldukça sosyal mesafeye uymayan bir görüntü gördüm. Ama sonrasında okuduğum kadarıyla Fahrettin Koca'nın tebrik ettiğini gördüm. Açıkçası hani bunu beklemezdim. Genel Kurul Kongresi'nde bakıyoruz ki dip dibe genel kurul yapıyorlar. Yani çok mantıksız buluyorum ben bunu.
Valla güvensek ne olur, güvenmesek ne olur hanımefendi bu saatten sonra. Aşıdan mıdır, bilerek mi, bilmeyerek mi yapılıyor acaba bu işler? Biz de anlamadık da bekliyoruz. Biz de esnafız ama umutsuzca bekliyoruz şu anda. Tedbiri herkes alıyor ama alsa da işte görünmez bir hastalık. Neyin ne olduğu belli değil. İnşallah en kısa zamanda eski sağlığımıza kavuşuruz, eski düzene kavuşuruz.
Ne kadar güveniyoruz? O karar veriyorsa güveniyoruz, o karar veriyor mu onu bilmiyoruz. Maske takıyoruz, maske takana bazı yerlerde gülüyorlar bile. Maske takıyorsun diye. Doğru mu? Size görüyorsunuz, bir sürü insanla konuştunuz.
Mahsuni bada içerim. İçer kendimden geçerim.